Arkadaşlar, Market İndirimleri kanalına hoş geldiniz. 15 Aralık 2023 tarihinden itibaren başlayacak BİM'in aktüel indirimli ürünlerinden size bahsedeceğim. Hazırsanız hadi hemen başlayalım. Dijitsu 43 inç Android Smart TV 5699 TL. Dijitsu 55 inç Webos TV 9499 TL. Polo Smart TVC kulaklık 249 TL. Kablolu kulak içi kulaklık 45 TL. Polo Smart akıllı bileklik 179 TL. Polo Smart Powerbank 249 TL. Kumtel fanlı ısıtıcı 349 TL. Kumtel dikey ısıtıcı 979 TL. Kumtel mini kuartz ısıtıcı 259 TL. Kumtel çift yönlü ısıtıcı 629 TL. Fakir Lucky Dik Süpürge 999 TL. Casper 128 GB cep telefonu 7899 TL. Casilda Home ütü masası 379 TL. Casilda Home kelebek kurutmalık 269 TL. Jumbo kupa 27 TL 50 kuruş. Dekorlu çay fincan seti 179 TL. Chef's tava 119 TL. Karnıyarık tenceresi 189 TL. Çaydanlık 439 TL. Dinamolu el feneri 39 TL. Polo Smart Type-C 65 Watt 54 TL 90 kuruş. Polo Smart araç şarjı 54 TL 90 kuruş. Meyve bıçağı 24 TL 50 kuruş. Çizgili kavanoz 39 TL 50 kuruş. Roma kahve yanı su bardağı 59 TL. Lav Nes çay bardağı 59 TL. Kışlık pantolon 65 TL. Erkek trekking bot 349 TL. Ekosa terlik kadın erkek 62 TL 50 kuruş. Ekosa pijama takımı erkek 259 TL. İkili flanel yastık kılıfı 69 TL. Amürlü çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü 149 TL. Tek kişilik nevresim takımı 349 TL. Çift kişilik nevresim takımı 429 TL. Tek fiyat plastik ürünler 12 TL.
Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 23 TL 50 kuruş. Kare badya 32 TL 50 kuruş. Kapaklı kase seti 69 TL. Sabunluklu organizer 119 TL. Mop yedek paspas ucu çeşitleri 19 TL 50 kuruş. Tablet mop temizlik seti 119 TL. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 49 TL. Buzdolabı organizeri dik sepet 39 TL. Çocuk polar alt 69 TL. PVC yatak örtüsü 69 TL. Evet arkadaşlar, 15 Aralık 2023 BİM'in indirimli ürünlerini sizlerle paylaşmış oldum. Eğer siz de bu fiyatlardan, fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız hemen en yakın BİM şubesine uğrayarak bu fiyatları değerlendirebilirsiniz. Güncel indirimli fiyatlardan anında haberdar olmak için lütfen kanalımı takip edin. Market indirimleri kanalında sizinle bu ürünleri paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize en iyi günler.